Nigar gelmiş, sabahın körü girmiş.
Evet.
Siz kahvaltı ediyormuşsunuz da.
Daha biz saat dokuz buçuk mu ne? Çok erken de.
Aa, erken. İyi, hadi sonra uğrarım.
Nereye gidiyorsun?
İşte onları getirdim sana, o çikolataları getirdim. Buzdolabına koy.
E, oturmayacaksın mı hiç?
Ne yapacağım şimdi oturup?
Ben ne bileyim.
Oturmuyorsun ki sen.
Tamam, oturayım eşek.
Ha.
Tüh. Sen bir daha sor bari. O Filiz'in kocası, Filiz'in değil, şeyin, Aylin. O kadın, hani isim vermeyeyim. Şey, Aylin, onun da adı Aylin. Bana şey getirdi hani pantolon. Ay taşıyacak.
Bu şimdi peynir mi oluyor böyle?
Evet, ekşimek, ekşimek, lor. Hani diyorlar ya.
Lor. Ha.
Yoğurt koydum bak, ne güzel oluyor.
İyi. Afiyet olsun, yersin onu.
Ben bunu yerim sana dedi.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Ben de.
Arkadaş yok mu?
Evdeydi. Bak bakayım.
Değil mi?
İyiyiz, çok şükür.
Onu da rahatsız etmeye gerek yok.